Tedaviye gelelim. Erkekte kısırlığa neden olan altta yatan faktörler tabii ki çeşitli.
Evet.
Altta yatan faktöre göre, kısırlığın şiddeti derecesine göre ne tür tedavi seçenekleri var günümüzde?
Evet. Şimdi basit bir infertilite tedavisinde, kısırlık tedavisinde biz eğer hormonlarda eksiklik varsa onları tamamlayabiliyoruz. Enfeksiyon varsa enfeksiyonu tedavi edebiliyoruz. Nedeni bilinemeyen önemli oranda bir kısırlık grubu var. Onlarda antioksidan tedaviler çok yarar sağlıyor. Onlarda antioksidan tedaviler kullanabiliyoruz. Onlarla medikal tedaviler yapabiliyoruz. Bunlarla iyileşenler zaten sorun çözülmüş oluyor. Veyahut da varikoseli varsa ameliyatla varikoselini düzeltebiliyoruz. Ondan gene çocuk sahibi olabiliyorlar. Ama bütün bu tedavilere rağmen eğer çocuk sahibi olamıyorlarsa o zaman şiddetli erkek infertilitesi grubuna giriyorlar ve onlar da biz bir şekilde tüp bebek yöntemlerini kullanarak çocuk sahibi olmalarını sağlıyoruz. Bunlarda gene sperm menilerinde sperm olsa bile bir iki başarısız denemeleri varsa tüp bebek denemeleri, o zaman mutlaka testisin ki içinden sperm almak çok önemli. Onda %30 civarında bir başarıda artış sağlanabiliyor. Onun dışında azospermisi varsa yine hastaların
Azosperm dediğiniz hiç spermi yoksa.
hiç sperm olmaması demek o.
Evet.
Onu iki şekilde olabiliyor. Bir tanesi kanalların, yani sperm üretebiliyor testisler fakat kanallar tıkalı olduğu için dışarı çıkamıyor sperm. Ya da sperm üretimi testis içinde bozuk oluyor, dışarı çıkamıyor. Her ikisinde de testis içine cerrahi müdahaleyle girip sperm alıp o spermleri şeyde kullanıyoruz. Tüp bebek uygulamalarında kullanıyoruz. Elde ettiğimiz fazla spermleri de mutlaka dondurarak saklıyoruz ki bunu mutlaka soruyorlar herkes. Onun için araya girdim bir cümleyle. Mutlaka elde edilen spermlerin kullanılanların dışında kalan iyileri dondurularak saklanıyor.
Peki ne kadar süreyle saklıyorsunuz? Ne kadar süre saklıyorsunuz?
Yasal olarak 5 yıl süreyle saklamak mümkün. Aslında teknik olarak sonsuz saklamak mümkün.
Başarısız olma halinde yeni deneme için ya da çiftin yeni bir arzusu olması halinde kullanılmak için.
Halinde kullanılabiliyor. Evet.
Peki birazcık bu erkekten, hiç spermi olmayan bir erkekten günümüzde aslında bebek sahibi imkanı olmayı sağlayan tedaviler çok çok önemli.
Evet.
Biraz bu konuda ayrıntılı bilgi verir misiniz? Nasıl sperm toplanıyor? Hiç spermi olmayan bir erkekte nasıl elde ediliyor? Bu bir cerrahi işlem mi?
Evet.
Erkeğe bir hormon hapı veriyor musunuz daha önceden? Ne yapıyorsunuz?
Evet, tedavilerde eğer hormonal yetersizlik varsa cerrahiye gitmeden önce hormonla destekleyerek testisi sperm üretimine hazırlıklı olan tübüller varsa onları hazırlayarak ameliyata gitmek de başarıyı arttırıyor. Şimdi testis içinde yaklaşık 1000 taneye yakın ince saç kılı gibi küçük tüpler var. Bu tüplerin içinde spermler üretiliyor.
Biz ameliyatta testis açtığımız zaman mikroskop, ameliyat mikroskopu altında bu saç kılı gibi ince olan tübülleri değerlendiriyoruz. Bakıyoruz. Normalde baktığınız zaman bir et yığını gibi görünür ama mikroskop altında o tübüller, borucuklar tek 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 görünüyor. Dolayısıyla onlara bakıyoruz. Onların geniş, kalın olanları içinde hücre zenginliği olduğunu gösteren bir bulgu. Onları alıyoruz ve onların içinden sperm elde ediyoruz. Teknik bu ameliyat. Buna mikro TESE ameliyatı veriyor. Yani mikrodiseksiyon TESE dediğimiz yöntem. Bugün için popüler olan yöntem bu. Öbürleri artık uygulamadan kalktı. Veyahut da kanal tıkalı olduysa o zaman iğneyle girip testis içinden, çünkü her yerde sperm üretimi olduğunu biliyoruz orada. İğneyle girip almak mümkün olabiliyor testis içinden.
Ne kadar sürüyor bu işlem? Erkeğin hastanede yatması gerekiyor mu bu işlem için?
Hayır, gerekmiyor. İğneyle girdiğimiz zaman zaten 10 dakikalık bir işlem, 10-15 dakikalık bir işlem. Hemen hasta lokal ve uyuşturuluyor, kalkıp gidebiliyor. Diğer mikrotese dediğimiz ameliyat genel anestezi altında yapılan bir ameliyat. 3-4 saat kadar hastanede istirahat ettirdikten sonra evine gönderebiliyoruz hastayı.
Hiç sperm olmayan bir erkekteki başarı oranları nedir? Günümüzde çünkü eskiden herhalde hiç böyle bir durumdaki erkeğe bir umut yoktu.
Evet.
Günümüzde nedir?
Şimdi bugün için %50 ila %60 arasında değişik oranlarda şeyler verilebiliyor. Ama tabii azosperminin nedenleri de bunda etken olabiliyor. Birçok değişik hastalıkta sperm bulma oranları farklı farklı oluyor. Örneğin Klinefelter dediğimiz bir genetik bozukluğu olan kişilerde eskiden bunların %100 sperm bulunmaz deniyordu. Çok küçük böyle fındık kadar testisler oluyor. Onlarda %25 civarında sperm bulma oranı, hatta %50'lere kadar yayınlar var. Daha önce TESE biyopsi yapılmış ve Sertoli cell only dediğimiz bir tablo, yani sperm görünmeyen hastalarda bile mikro TESE ile %25 oranında sperm bulunabiliyor.
Aslında 1/4 oranındaki yüksek bir oran.
Bunda şans yükseliyor. %25 bir şans veriyor, evet.
Ben çok teşekkür ederim Sayın Özkan. Erkek kısırlığını tüm yönleriyle anlattınız.
Rica ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Medikal devam ediyor. Kısa bir ara vereceğiz. Ondan sonra tekrar Medikal'de birbirinden önemli konularla bir arada olacağız.